İnne ahabben nasi ilallahi yevmel kıyame ve ednahum minhu meclisen imamun adilun. Kıyamet günü insanların Allah'a en sevimlisi ve onun en yakınında yer alacak olanı adil bir yöneticidir. Nasıl anlasak? Bizi ilgilendirmez desek ben imam değilim. Sen de değilsin. Hem kadınlardan imam olmaz ki diye başla istersen. Adında adil değil diye ben ekleyeyim. Tamam, imamun adil bizimle ilgili değil desek. Ama olur mu? Çok büyük bir kaybın ifadesi olur o zaman. Çünkü kıyamet gününde Allah'a en sevimli insanın tarifinde kullanılan bir kelime bu. Hem de Allah'a en yakın olacak kişiymiş. Ona yer olarak, makam ve mekan olarak, meclis olarak Allah'a en yakın konumda bulunacak bir kişinin tarifinde kullanılıyor İmamun Adil. Ben değilim, bana ne de istersen, seni ilgilendirmez o zaman. Sen Allah'a en yakın olamazsın, Allah'a en sevimli olamazsın. Öyleyse yeniden başlayalım işe. Belki biziz o ya da biz olabiliriz. Hemen evrensel planda bir imamlık anlama. Yani Müslümanların başında bir imam, adil bir imam olursa bu Allah'a en sevimli ve en yakın. Tamam, ona itirazımız yok. Emirül Müminin dediğimiz, tarihte böyle ifade edilen imamlar ya da halife dediğimiz böyle imamlar, hatta bir yerde başkan ya da reis ya da lider durumunda ama yöneten durumunda olanlar ama adil olacaklar, işte bunlar Allah'a en yakın. Peki söz buraya kadar gelmişken sizin evde sen misin o? Adil yönetici olsana madem. Adaletin tam tersinin zulüm olduğunu biliyorsunuz. Çünkü adalet her şeyde yerli yerinde olmak, dengeli olmaktır. Ama zulüm tam tersine onu ortadan kaldırmak demektir. Çünkü şirk zulümdür, iman adalettir. İşte bu anlamda bir baba veya bir ağabey veya bir dükkan tezgah sahibi, usta konumunda veya kalfa durumunda olanlar, yani birileri onun yönetiminde, onunla birlik bulunanlar, ona karşı tavrınız ve davranışınızda eğer adil durumda olursanız, sizin yönetiminiz adalete dayanırsa, işte o zaman siz de Allah'a yakın olacaksınız. Adil olmak, yönetimde adalet. Herkes hakkını Allah'tan alsın, Allah'ın dediği yerde dursun demek. Allah'ın hakimiyetini hayata hakim kılmak, yönetimde tek söz sahibi Allah bilmek ve onun hayatı yönetmesini gönülden rıza ile kabul edip başkalarına bunu uygulatmak veya uygulamalar için uğraşmak, işte adil bir yönetim. Bir devlet yönetimi, bir bölge yönetimi, Bir dünya yönetimi ya da söz sahibi olan insanın sözünün geçtiği yerdeki tüm yönetimler, yönetmeler eğer vahye dayanıyorsa, Allah'a soruluyorsa, Allah'ın Rab ve ilah oluşu gerçeği Peygamberimizin peygamberliği örnekliğiyle uygulanıyorsa, işte orada söz konusu olan adil yönetimdir. Bunun sahibi adil yönetici, kıyamet gününde insanların Allah'a en sevimlisi ve onun en yakında yer alacak olandır. Anne çocuklarına karşı, arkadaş arkadaşlarına karşı, grup başkanı grup üyelerine karşı, mahalle sakinleri birbirlerine karşı, herkes hayatı ilgilendiren her bir konuda kim kime söz söylüyorsa işte onlar onlara karşı yönetim durumundalar, yönetme pozisyondalar. Hocalar talebelerine, insanlar insanlara, anne baba çocuklarına, çocuklar hatta bazen yerine göre anne babaya söz söylüyorlar, hayatlarını yönetiyorlarsa, adil olurlarsa, adil bir yöneticidir onlar ve Allah'a en yakın, en sevgili insanlardır. Demek ki bir adam imam olacak ve adil olacak, kıyamet günü en hoş konumda, en güzel durumda bulunacak. Aleyhissalatü vesselam aynı konuyu bir başka hadislerinde Allah'ın gölgesinden başka gölge olmayan günde, o gölgeden gölgelenmeye hak kazananlardan, o 7 sınıf insandan birincisini imamun adil olarak tarif ediyordu. Demek ki adımız değil kendimiz adil olacak, birileri değil biz imam olacağız. Biz hayatımızın imamı ve o hayatta adil imam olacağız. O zaman Allah bizi en çok sevecek, o zaman Allah'a en yakın konumda olacağız. Tekrar okuyorum. Kıyamet günü insanların Allah'a en sevimlisi ve onun en yakınında yer alacak olanı adil bir yöneticidir.